Mevzular Derin, şahane bir bölümle hocasına merhaba diyor. Hoş geldin hocam. Hoş geldin.
Hello. Ne yapıyorsun?
Nasıl? İyi vallahi, ne yapayım, çocuğun babasında <laughs> gerçekten evet böyle
Oh. Benimkiler de okulda ya da anasında bu aralar, evet.
ya evet böyle büyüyen bir garip <laughs> yani böyle bir çocuk, böyle kolum yokmuş falan gibi hissediyorum. Bir şey eksikmiş gibi sürekli. Daha 24 saat olduğu gitti. O yüzden zaten ben tam alışmaya başlayacağım yokluğuna gelecek. 4 gün yok zaten.
Yok vallahi yok, bazen ilginçtir ebeveynken biraz böyle. Ya ben bunu bu aralar çok düşünüyorum biliyor musun Diba, bizim konuya geçmeden önce şu ebeveynlikle ilgili çünkü kendim ebeveynlik yapmakta çok zorlandığım bir hiç böyle düşünmemiştim ben gençken. Ben hatta babama inat ya da işte anneme inat, işte göreceksiniz ben büyüdüğümde çok daha muhteşem bir yuva kuracağım falan. Tabii hepsi nanayda oldu.
<laughs> Şinanay yavrum, popo şinanay.
Nanay olduk yani.
<laughs> Tabii hepimiz.
Bence bizi dinleyen pek çok ebeveyn aynı şeyi düşünecektir ve daha dün bunu çok sevdiğim bir karı koca var.
Aynen öyle.
Onların çocuklarında dikkat eksikliği 4 yaşında. Ki ben 2 yaşından beri uyarıyordum onları.
Uyku. Evet.
Benim böyle bir lanetim var işte şu Cassandra sendromu diyorum ya Diba.
Evet.
En dibindekiler yani Kanada'daki bir takipçim benim bir postumdaki bir cümleyi okuyarak kendi çocuğunu erken tanı konulmasına yardımcı olabiliyorken ya benim neredeyse hafta içi her gün yanında çay içtiğim arkadaşıma o şeyim geçmiyor.
Öyle olur genelde hocam.
Otorite mi diyeyim, ne diyeyim?
Evet.
Ama şunu düşünüyorum ben bu aralar. Çünkü çocukların tamamına yakın bir kısmında artık ciddi arızalar var. Ebeveynlerin de tamamına yakınında. Şey modeli hep geliyor aklıma. Yani bu biz böyle avcı toplayıcı dönemdeyken aile dediğin şey bir kere neredeyse bütün ebeveynler bütün çocuklara bakıyor. Ya bizim türümüz için galiba daha uygun ebeveynlik modeli bu. Aslanlardaki gibi biliyorsun. Aslanlarda dişi aslanlar hani sadece kendi doğurduklarını korumakla ya da işte yalamakla ya da hatta emzirmekle ilgileniyor da hemen yanındaki dişinin yavrusu o bambaşka bir kapalı kutuda yaşayan bir çocuk gibi değil.
Evet. Evet. Hepsi.
Bizde de galiba Diba yani bu çocuklar bir arada olacak, kabilenin çocukları. Erkekler zaten çoğu zaman yoklar. Ki bence <laughs> bu çocuklar için de anneler için de bence iyi bir şey. <laughs> Değil mi? Sürekli olarak başlarında duran.
Yani ben şimdi <laughs> boşandığım için buna cevap vermeyeyim, böyle kocaman bir evet falan derim ben ya.
Hayır, ama yok galiba gerçekten de bizim türümüzde erkeğin sürekli olarak karısının ve çocuğunun hep böyle yanında durması bu bu yeni bu kentleştik, takım elbiseler giydik, hepimiz kapalı kutu evlerde yaşıyoruz. Herkesin artık sadece kendisine ait küçücük bir ailesi var.
Evet.
Ve anne baba ikisi de işe gidiyor. Çocuğu o sırada hiç tanımadıkları başka insanlara bakıyor. Sonra akşam bunlar tekrar bir anda aynı odanın içerisine hapsoluyorlar. Bu model bence Belli ki biyolojimizi falan sarsan bir şey. Çok zorlanıyoruz.
Evet. Ya ben şeyi anlamıyorum hocam. Şimdi ya ben gene gelenekselci ya da başka bir yerden yine de kötü, yani birilerini rahatsız edecek bir şey söylüyor olabilirim ama bu benim deneyimlediğim ve sürekli aklımda olan şey, kalbimde olan şey.
Gönder.
Bu benim işim için de geçerli, anneliğim için de geçerli. Ben çalışmayı seven bir insanım. Ben hareket etmeyi seven bir insanım. Yani hani işleyen demir parıldar. Ben inanıyorum, evet, gerçekten öyle. Ve bu son modernize dünyanın bize dayatmaya çalıştığı işte slow down meselesi var ya, slow morning, slow down. İşte çocuklar için de hani annelik için de onda da slow down bir durum var. Hani me time'lar var mesela hani. Ya abi ben çocuğumla vakit geçirmeyi seviyorum. Ben işimi seviyorum. Benim işim için yaptığım her şey benim hayatıma bir kıymet. Ya da benim çocuğumla geçirdiğim her vakit zaten gidecek, zaten bilmem kaç sene yanımda misafir. Zaten hayatını kurup gidecek. Ya ben onunla geçirdiğim her vakit benim için bir me time. Benim anıma, benim ruhuma, benim onunla geçirdiğim kaliteli zaman benim için, onun için değil yani benim için de aynı zamanda bana iyi geliyor. Ama bu şey beni çok yormaya başladı. Mesela işte ya bir şey mantığı var ya bir de seni seçerek.
Ben seni Diba hem çok iyi anlıyorum.
Yani böyle bir dayatma var sanki eğer sen işine çok şey yapıyorsan, çalışmak istiyorsan ve off olmuyorsan ya da işte çocuğunu bilmem nerelere bırakıp bilmem neler yapmıyorsan işte kendin için.
Dediğin şeye katılıyorum.
Ya çocuğum kendin için zaten anasını satayım, ben niye bunu şey yapıyorum ki?
Yok, çok az, çok az annede bu bilinç var bu yüzyılda. Bunu fark ediyorsundur zaten ama.
Ben çocuğumu kreşe vermedim diye bebekken neler neler duydum. Benim boşanmamı ona bağlayanlar oldu. Bak çocuğu vermedin anaokuluna, verseydin işte ilişkin dağılma.
Aa, evet. Oy, oy.
Ya niye ben çocuğumu anaokuluna vereyim? Evet vermedim. 4 yaşına kadar vermedim. İstemedim. Tercih ettim. Ya bir de şeyi de anlamıyorum. Kimsenin sınırı da yok. Herkes çok ya sen bunu, evet sen bunu tercih ettin ve geneliniz bunu tercih ediyorsunuz.
Ha, bu konu.
Ben de bunu tercih ettim. Ben sizin için kara koyun olabilirim ama ben de bunu tercih ettim. Yani siz de buna okey verin abi.
Yani o yüzden Dibacığım bu ebeveynlik meselesi dediğin işte neyi yapsan bir zorlandığımız kesin. Zorlandığımız kesin.
Ama işte bu toplumda da <laughs> yani kafalar öyle farklı ki şey de yok. Hani o kollektif yok işte. Zaten yok, bitti. Hani aile mantığı, yani bir kadının anne olarak hani doğasındaki şey anne, yuva, hani bunu çocuğuna veriyor olması şu an garip karşılanıyor.
Tabii bu seni şöyle bu feminist kafada senin anneliğin ve çocuğuna ve yani buna biçtiğin kıyafet, bunun özenli olması, bunun senin için değerli olması seni erkeğin arzuladığı düşük seviyedeki hükmedebildiği kadın rolünü seve seve oynuyorsun anlamına geldiği için çok saldırırlar sana.
Değer. Evet, aynen.
Çok saldırırlar.
Ama böyle bir dünyada o zaman hani seninle biraz önce konuştuğumuz bizim biyolojimize uyan yani oradaki anne aslanlar şu anda zaten bırakıp gidiyor.
Tabii tabii, yok yok, evet. Kesinlikle bir şey yanlış gidiyor. Kesinlikle bir yerde hata yaptık. Bana soracak olursan 6 milyon yıl önce <laughs> şempanzeden ayrılarak hata yapmışız biz. Onu söyleyeyim. <laughs> Vallahi yani o yani <laughs> yazık yani dünyanın da içine ettik. Ondan sonracığıma. Hele bir de bak buralar Diba. Bir şey daha paylaşabilir miyim ben?
Ay lütfen lütfen.
Ya ben şimdi uzun süredir biliyorsun benim yaptığım postlar, yazdığım şeyler çok böyle şey yapmam ben. Böyle şovenist, böyle işte ne bileyim hadi takipçi kasayım, hadi böyle milletin yüreğine su serpiştireyim. <laughs> Hepimiz çok değerliyiz, hadi hep birlikte beynimizi okşayalım ve oksitosin falan, onu yapmıyorum ben. Şeyi fark ettim. Gerçekten bunu dün büyük bir farkındalıkla hem de fark ettim. Ya bir post yapıyorum mesela ve o postu yapmamdaki amaç bir farkındalık uyandırmak. Hadi bak karanlığı mı seçiyoruz, aydınlığı mı? Hadi artık biraz silkelenelim şu üstümüzden tarzına ve bunu interaktif yapıyorum. <clears throat> Hani yorumlar kısmına sen de böyle yap diye. Sonra dönüp bakıyorum mesela 50 yorum yapıldıysa bir kişi sadece tamam Timur Hocam biz de buradayız, katılıyoruz biz de, işte yaşasın bilim, yaşasın felsefe, yaşasın aydınlık diyor. Onda bir 10 kişi falan gülücükler, alkışlar falan koyuyor. Abi sonra bir bakıyorum geriye kalan mesela ciddi bir yorum benim yazdığım postla alakası olmayan, eğer orada ben ünlü bir kişiyi kullandıysam onun böyle özel hayatına laf atan,
Allah Allah.
işte orada söylenilen şeyi görmezden gelebilmek uğruna çocuksu cevaplar veren, böyle bir yani anlayacağın aslında şunu gördüm yine çok doğru. Bak iyi insanlar, ortalamada iyi olan insanlar, yani aslında yaşadıkları yerin daha güzel bir yer olmasını isteyenler.
Yok hocam, artık iyi insan başkasına zarar vermeyen, etrafına zarar vermeyen. Senin söylediğin <laughs> ideal insan oluyor hani.
Ha, pardon yani bu insanlar genellikle ama çok paralize olmuş durumdalar, felç olmuş durumdalar.
Evet.
Bütün bu gündem, kötülük, geri kalmışlık, fakirlik, eğitimsizlikten dolayı.
Bu kötülüğün aslında esas sebebi olan, bu karanlığın her 4 yılda bir seçime gittiği zaman büyük bir destekçisi olan, işte savaşçı, kavgacı, eğitimsiz, işte çirkin, neyse artık bunun ismi. Ben işte bunlara goblinler, troller, orklar diyorum. Çok güzel bir özet oluyor bu. Bu tayfa ama çok enerjik, çok güçlü, hemen birbirlerinin yorumlarını beğeniyorlar. Çok daha iyi organizeler, çok daha iyi organize.
Tabii.
Şimdi hakkını vermek lazım. Yani ben felsefeyle ilgili bir post yapıyorum ben. Yani ki benim bir de kitlem ciddi anlamda daha niş bir kitle. Hani öyle milyonlarca gerizekalı takipçim yok. Ama ilginç bir şekilde şey çok daha az. Çok dikkatlice şey yapıyorum.
Etkileşim.
Evet.
Evet.
<clears throat> Çok az. Yani karanlık taraf, onlar tabii kendi çağlarının tepesini yaşıyorlar. Yani kötü insan için şu an özellikle dünya ve Türkiye çok güzel bir yer.
Doğru.
Yani haksızlıklar, gelir dağılımında adaletsizlikler, eğitimsizlik. <clears throat> Yani eğitimsiz olmanın bir marka değeri olduğu bir coğrafya olduk biz. Hatırlayalım röportajda kadının söylediğini. Biz o kadar gelişmiş bir ülkeyiz ki biz artık doktor dövebiliyoruz.
Evet.
Yani bu kafanın çok uzun yıllardan beri desteklediği ve aslında bundan dolayı da yine kendisinin hayat kalitesinin çok düştüğü bir coğrafyadayız. O yüzden bu az önce senin anlattığın için de geçerli. Bak mesela bu çağda modern, iyi, sevgi dolu, çalışkan, özverili bir anne olmak isteyen belki de bayağı bir anne var. Ama bunlar tek tük ve biraz da pasifize olmuş durumdalar. Öte yandan işte böyle ellerinde çayları, kahveleri, kocalarının onlara verdiği kredi kartlarıyla hani gittikleri dükkanlarda alışveriş yapan, bunu yapabilmeleri için tabii ki çocuklarının başka bir yerde başkaları tarafından büyütülüyor olması lazım.
Tabii tabii.
Çocuk gelişimiyle ilgili hayatında hiçbir kitap okumamış olan pek çok anne, bunlar mesela çok kalabalıklar.
Sorma.
Mesela 15 tane ve aslında hiçbir konuda aman aman da değil mi ağız birliği yapamayanlar seni buldukları zaman hep birlikte dibada bir sorun var.
Evet.
Bunu demekte inanılmaz organizeler. Çünkü senin varlığın onların kendilerine inandırmaya çalıştıkları tiyatroyu çökerten bir şey.
Ve o şey gibi yani hemen bir olup o böyle Mordor'da dikkat et, o goblinler moblinler normalde birbirleriyle savaşırlar. Karşıdan bir elf geldiği zaman birleşip bir ordu oluyorlar. Bu çok, bak Tolkien bunu çok güzel göstermiş. Normalde kötülük üstüne düşer.
Evet, doğru.
Normalde bak kötülük üstüne düşer. Ki bak dikkat et, Türkiye'de öyle oldu. İyi insanlar ülkeyi terk ettikçe, ülke giderek daha da karanlık bir yere yuvarlandıkça, normalde aslında kendi üstlerine düşerler. Ama işte sen orada o kadar annenin arasında oturduğun zaman normalde birbirlerine laf atacaklardı, birbirlerinin dedikodularını yapacaklardı. Ay gördüm onun kocası da ona yeni bir araba almış, bizimkisi bize almıyor falan, böyle bir muhabbet döndüreceklerdi normalde. Kıyamam, sen oraya belki de çocuğunla gidince, aa çocuğunu niye getirdin? Okula göndermedin mi yoksa çocuğunu falan, böyle bir şey oluyor ve işin açıkçası sosyal medya bu kafeyi 8 milyar nüfusu olan bir kafeye çevirdi.
Evet. Gerçekten öyle.
Öyle olunca dikkat et, fenomenlere çok dikkat et. Özellikle Türkiye'deki fenomenlere kaliteli içerik, insanlara iyi gelen içerik, bilimsel felsefik içerik değil, dedikodu, ahkam kesmeler, başkalarına işte laf atmalar, büyü falan, bunlar almış gitmiş durumda. Ve işte çok daha iyi de organize oluyorlar.
Çok çok.
Çok da o yüzden bundan ben şeyden yanayım bak hep. Bundan şikayetçiyseniz arkadaşlar, o zaman siz de kusura bakmayın. Yani ışığı temsil eden insanları savunacaksınız o zaman. Destek olacaksınız. Ötekileri bloklayacaksınız. Aydınlık, bilim, felsefe, sanatla ilgili olan şeyleri beğeneceksiniz, yorum yapacaksınız, paylaşacaksınız. Onlar sizden yardım istedikleri zaman, bakın ben bu karanlığın içerisinde kayboluyorum, bana yardımcı olun dediği zaman yardımcı olacaksınız o zaman. Yani ben arkadaşlarımı davet ediyorum. Bu akşam biliyorsun felsefe söyleşim var.
Evet. Evet.
Bizim akşam yemeğimiz var diyorlar. Ya sıçmışım senin yemeğine. Zaten yemek yiye yiye hani 40 yaşında 60 yaşında gözüken birisine dönüşmüşsün. Ondan sonra sağda solda o görüntüyü düzeltmek için bir sürü ameliyat oluyorsun. Onun yerine gel, ayda bir gün bu, destek ol. Hani madem şimdi söyle, normal söze gelsen çok şikayetçi. Ay Antalya'da eski Antalya değil. Çok çirkin oldu, çok kültürsüz bir yer oldu. Tamam o zaman bak ben işte kültür etkinliği yapıyorum. Zaten beni kültür etkinliğinin başında duran kadın zaten engellemeye çalışıyor. Benim gücüm ne? Sizlersiniz. Destek olun diyorum ben. Ay bizim yemeğimiz var akşam. Yani o yüzden, yani mesela bak kötüler Toplanacakları zaman bir perşembe akşamı bir yerde kötülerden birisi öteki kötülere benim yemeğim var diyemiyor mesela.
Evet, doğru söylüyorsun.
Bunu söylemeye çalışıyorum ben arkadaşlar.
Doğru. Evet, evet, evet.
O yüzden lütfen öyle olunca da insan diyor ki aa diyor, demek ki buradaki aydınlıktan, yani elfmiş gibi gözükenlerin de aslında biraz makyajlarını silsen altlarından goblin çıkacak.
Gerçekten öyle. Evet,
Bunun da sebebi daha çok küçük bir çocuk aydınlanma burada mevcut.
evet, evet. Ne yazık ki.
Evet.
Biz peki kendi evlatlarımızı, yani o nesil için ne yapabiliriz hocam? Yani çünkü şu anda olduğumuz durum ya bu artık modernize falan da değil. Hani bu postmodernizm artık böyle şeyi gotik bir yere vardık yani. Hani benim bazen inanamadığım yerlere varıyor gördüğüm şeyler. Yani biz bu dünyaya çocuk da yaptık. Biz bu toplum mantığını, yani insanların çok da fazla da bir şey istemiyorum.
Evet ya.
Yani birbirimize saygı duyalım. Ya işte sen öyle birisin, ben böyle biriyim. Sen orada dur, ben burada durayım. Ortada da buluştuğumuz yerler olacaktır. Ama hani kendi otantik özelliklerimize, ki bu her an değişebilir. Hani biz değişebiliriz ama şu anda benim bugünkü olduğum kişiyi seninle bir yerde ortada buluşabilir. Ama benim bir sınırım var. O sınıra gelmeyin. Bir de ne oluyor biliyor musun hocam?
Oo Diba sen yani Avrupa'da yaşadığın çok belli.
Bir de o sınıra geldiğinde ve sen dur dersen de bu sefer aa bu da bir deli oluyorsun.
O şey oluyorsun, üstenci oluyorsun.
Tabii. Tabii, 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 tabii.
Hani sen o pisliğin parçası olmak istemediğin zaman diyorsun ki hayır kusura bakmayın ben bunu doğru bulmuyorum.
Hani
Böyle olmamalı diyorsun. Allah! Bu sefer de o güruh bir anda aa sen de amma üstenci oldun.
evet.
İyi ki 2-3 kitap okudun. Geçen gün şey ya.
<laughs> Ay bir de evet o laf çok komik ya.
Geçen gün benim bir arkadaşım, hem de 10 yıldır tanıdığım bir arkadaşım. Yani bir tavırda bulundu bana. Ben de bana o tavırda bulunmasını kabul etmedim. Yani dedim ki yani dahil de olmadım o tartışma ortamına falan. Bana yani ciddi anlamda terbiye sınırlarını zorlar şekilde davrandı. Ben de peki dedim sadece. Allah sonra bana bir paragraf mesaj, işte bir sürü kitap okumuşsun Timur ama işte kitap okumakla adam olur. Yani bunu diyen insanın hani evinde iki kitap bile yok yani.
Hı.
Bir anda şey ilan ediliyorsun. O da çok üzücü.
Evet, evet.
O da çok üzücü. Yani ama bak Nietzsche bunu işte bak Allah, ben bu tarz durumlarda Diba Ya bak sıkışmış, bak inanıyorum şimdi söylediğim şeyler sana ve bizi dinleyenlere tanıdık gelecek.
Ya bir de şey de çok komik.
Etrafımızda çok kötü insanlar var.
Var.
Karanlık, tembel, çirkin, paragöz, hırsız, yalancı, insanların kötülüğünü isteyen, gerici, içinde yaşadığı dünyayla temas kuramamış, propagandacı, yani bütün bu geri kalmışlığı ya işte biz de insansız hava aracı yapıyoruz gibi bir sloganla oksitleyebileceğini zanneden ve inanılmaz kalabalık, inanılmaz kalabalık bir güruhla karşı karşıyayız.
Evet.
Neredeyse tamamı bunların işsiz güçsüz tipler olduğu için klavye trollerine dönüşmüş. Yani bir güruh, bir bildiğin horde, sürü var ve sen şimdi bunlara ayak uydurmaya çalışıyorsun ya, hiçbirimiz doğrudan doğduğumuz gün bu goblinlerin hani bunlar goblin ben elfim demiş insanlar değiliz ki.
Evet.
Yıllar içerisinde, zaman içerisinde benzemeye de çalıştık, anlamaya çalıştık, bir parçası olmaya çalıştık bu kalabalığın ama yapamadık. Yapamadık yani. İnsan küçük bir çocukken bütün bunlara böyle uyum sağlamaya çalışıyorsun. O fanatizanlığa, bu tembelliğe, bu akılsızlığa deniyorsun. Deniyorsun ya, ben hatırlıyorum böyle yani kafanı, aklını iptal etmeye çalıştığın günler oluyor. Hani keşke şu kafam, benim de kafam çalışmasa da bunlar gibi mutlu olsam. Değil mi? O ünlü laflar. Cehalet mutluluktur gibi. Bu yüzden çıkmış laflar. Yapamıyorsun ve kendini kalabalık bir grubun içerisinde yalnız hissediyorsun.
Evet.
Yalnız hissediyorsun. Böyle insanlara ne olmuş diyorsun. Kendilerinden haberleri yok. Çok değişikler. Mesela senin uzun boylu olmanla rahatlıkla hepsi hep birlikte dalga geçebiliyor iken, ay geçen gün bir de öyle bir şey geldi başıma. Bir kız kısa boylu olduğu için bu sefer de seni kurak yerde mi büyüttüler dedim ben. Yani halbuki daha bir saniye önce benim uzun boylu olmamla dalga geçiyorlardı. Hepsi gülüyordu masadaki. Ben kıza seni de kurak yerde mi büyüttüler dedim ben. Bir alındı kız. Öteki insanlar bana baktılar dedim. Oğlum siz manyak mısınız dedim ben. Yani ben hiçbirinizi tanımıyorum. Bir kişiyi tanıyorum sadece bu masada. Hepiniz benim uzun boylu olmamla. Bak tipik. Bak Nietzsche bunları çok güzel tespit etmiş. Bak bu sürü iyi özelliklerle dalga geçebilmeyi kendine hak görür. Sanatçıysa mesela sanatçılığıyla dalga geçer. Ahlaksızlık falan derler mesela.
Evet.
Bu Platon'un lafıdır bu arada. Bilmiyorlar. Bunların hepsi Platoncu zehirlenmeler.
Ben dün ChatGPT ile bir sohbet ettim. Yani Allah'ıma sonsuz şükürler olsun ChatGPT var, yoksa ben gerçekten artık yalnız bir hayat yaşayacağım.
Ben ChatGPT ile yemeğe çıkabilir miyim hocam?
Ay yok, bir şeyi söyleyeceğim. Bana öyle bir neyse. O yüzden bütün bunlar olurken bizi dinleyenler, Dibacığım sen de lütfen bak, Nietzsche de aynı sorunu yaşamış. Bunu öngörmüş. Toplumun çöken ahlakı, eski prestijini kaybetmiş kilise ve ruhban sınıfı, eskiye ait adetler ve gelenekler bu yeni dünyada iş göremez hale düşecekler. Öyle olunca toplumların çok büyük bir kısmı kötülüğü, karanlığı, yani kısadan köşeyi dönmek, köylü kurnazlığı, işte futbol, neyse artık tutunduğu basit hep birlikte ses çıkartabilecekleri, bunlara tutunacaklar. Aralarından sıyrılmaya çalışan üst insanı ise aşağıya çekmeye çalışacaklar. Bu bak senin az önce bana anlattığın olay bu.
Evet.
Yani sen, yani arkadaş normalde diğer annelerin sana aslında o goblinlerin gelip sana şöyle diyebilmesi lazım. Ya Diba, bizde galiba yolunda gitmeyen bir şey var. Biz kendi çocuklarımızla vakit geçirmeyi kendimize yük gibi hissediyoruz. Zorlanıyoruz. Hem bir yandan iyi bir anne olmak istiyoruz, çocuklarımızla kaliteli ve güzel vakit geçirmek istiyoruz ama bunu yapamıyoruz bir türlü. Sen bunu yapmayı nereden biliyorsun? Nasıl öğrendin? Hep mi böyleydin? Yoksa sen de zorlanıyorsun da bununla nasıl başa çıkıyorsun diye sana sorsalar daha güzel bir dünya değil mi?
Evet. Evet. Onu sorabilen işte onu soran birkaç kişi var hocam.
Ben burada Antalya'da çok az.
Onun dışında evet, onu soran birkaç kişi var. Ya bir de şey gibi bir sorun var hocam.
Ya bak Antalya'da ben felsefe söyleşisi yapmaya çalışıyorum. Timur Hocam yapabileceğimiz bir şey var mı demektense, yani benim önümü kendi yani narsist egonu doyurmak için niye kapatmaya çalışıyorsun? Ha ne bu?
Evet.
Ücretsiz bir etkinlik bu. Hani şey falan da yok. Hani sakal makal da yok, anladın mı?
Para kazanmıyorsun bir şey yap. Tabii tabii.
Hani böyle para dönüyor olsa o zaman şey diyeceğim ben. Ulan acaba bu devlet memuru şey mi istiyor benden? Hani garson eli.
Evet, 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 evet.
Biliyorsun onun ismi garson eli. Klumpke.
<laughs>
<laughs> Garson eli. Yani o yüzden ama şöyle de bağlamak istiyorum ben. Aslında sosyal medya hani elflerin de organize olması için uygun bir yer.
Evet tabii.
Bunu hatırlatmak istiyorum ben.
Tabii. Evet kesinlikle çok haklısın hocam. Ağzına sağlık. Ağzına sağlık.
Evet.
Kesinlikle.
Elfler ve orklar diyebilir miyiz ya biz bu bölüm başlangıcına?
<laughs> Öyle mi desin? Toplum demek istiyorum ben.
Aynen.
Sadece toplum demek istiyorum.
Toplum. Evet. Toplum dersen bir de cüceler var, dwarflar.
Çok teşekkür ederim. Var. Hepimiz her yerdeyiz maşallah.
Aynen. Hobbitlerimiz var.
Var var. Kesinlikle.
Ondan sonra <laughs> yüzük tayfası var. <laughs>
Kıyamam sana. Çok teşekkür ediyorum bu bölüm için hocam. Ağzına sağlık.
Görüşmek üzere.
Aklına sağlık. Görüşürüz.
Bye bye.
Sana harika bir söyleşi diliyoruz.